Kendini böyle korkusuz gösteren insanlar hemen arka planda kıyıda köşede kumpaslar kurup sabah akşam şu beynini e, gereksiz planlara harcayan insanlar.
Biz de burada beraber hareket edelim bir konuşma yaptılar. Ben de hiç sessiz kaldım, hiçbir şey söylemedim.
Yani bunu Nagihan söyledi sana, öyle mi?
Aynen, Nagihan da söyledi, Ayşe de söyledi.
Tamam. Ayşe söyledi. Bu hareketler o boyda o posta bir delikanlıya bence yakışmıyor.
Özel bir şey ne konuş konuşabilirsin benimle? Bu şakaysa şakayı o zaman orada yapar geçer gidersin. Yani ben kimsenin maşası olmam. Kimseyi de maşa yapmam. Yapmadım da yapmayacağım da.
Gördüler ki Nagihan yine kelimelerini seçemedi. Yine fitesi taktı ona. Neden? Suçluydu.
Kaptanlık mücadelesi için, yeni takımların oluşabilmesi için bize en iyi iki süre gerekiyor. Kaptanlık mücadelesi adeta dokunulmazlığında bir provası. Koca bir sezonun sonuna doğru adım adım ilerliyoruz.
Survivor All Star bu akşam T V sekizde.